Hayır ya tek bir hapishane var. Eğer buradan çıkmamız lazım Kuzey.
Ah, Havalandırma.
Ha, ha, iyi fikir.
Kapıyı açacağım.
Sağ ol.
Ne demek? Basit.
Bir dakika arkadaşlar. Evet.
Daha iyi.
Siz benim kapımı mı kırdınız? Seni buraya attı. Yapma lütfen. Lütfen yapma. Bana vurmayın. Yes. Buraya artık el izimi koyuyorum. Yine burada sıkıştık. Hepsi kuzeyin suçu.
Hmm.
Sen yaptın. Hepsi senin suçun.
Neyse ki de hmm, hava yeri bırakmış. Şişkolluğumla. Ben havalandırmadan çıkıp bir şey alacağım.
Tamam.
Bekle ama oyun duracak.
Tamam.